Görüyor musun? Bak bak.
Senin saçına ne olmuş öyle? Selamünaleyküm arkadaşlar. Bugün kuzenimle beraber Roblox oynuyoruz. Neredesin? Aha buldum seni.
Kuzenin mi yeğenin mi?
Kuzen.
Ne diyorsun ya? Kafayı mı yedin?
Sensin değil mi bu lan? Kafaya bak lan.
Ben ne yapayım yani? Yeni saç mı?
Kirpi Sonic misin oğlum sen?
Ya yeni saç modeli yapayım dedim.
İyi yapmışsın, hadi gel. Nereye gideceğiz?
Şimdi ne yapıyoruz? Kendimize ev buluyoruz. Dah tık tık dah.
Hmm.
Yo. Nerede bu evler?
Eve basacağız galiba, bak gel. Buradan oradan ev.
Ha evet bak şuradaki eve bas.
Bas eve.
Büyüteçe bas şimdi.
Hmm.
Şuna bas geldi.
Sahip olduk. Ee, ben bu boş eve gideceğim.
Benim oldu. Ne?
Burada boş ev var bak.
Bak şurada var. Bak şuraya gel. Şurada var boş ev.
Bu mu?
Evet buraya gel.
Oradayım.
Ha şimdi bak bak yanına bak yanına.
Gördüm seni, buradasın.
Tamam hadi gel. Şuradan bir tane. Ev şurada olsun ya.
Ev yapalım beraber.
Hadi gel. Ama ben seni ev arkadaşı nasıl yapacağım? Bir de o sorun var. Dur ben şimdi eve hangi eve alalım?
Hmm. Bizim evimiz yok galiba. Ha buraya alabiliyorum galiba.
E, alabiliriz bak ben alıyorum.
Aha aldım, burası benim evim oldu.
Burası da benim evim oldu.
Arkamda mısın sen benim?
Bak buradayım ben.
Ben de senin tam arkandayım. İyi karşılıklı ev yapalım.
Evet güzel olur, komşu oluruz.
Hmm. Komşu olduk ya.
Video başında ne güzel. Aha.
Bakalım nasıl bir ev yapsam.
Ben şu, şunu alacağım be.
Sen bilirsin, bak aşağıda bir sürü ev var.
Güzel görünüyor. Aldım gitti.
Sen biraz sonra benim evimi gör.
Aa bağlantı yok diyor. Bağlantı gelsin.
Gelsin.
Ahan ahan da.
O ne lan, evinin kapısı mı?
Evet.
O sadece kapısı var oğlum senin evinin.
Hayır bak şimdi geldi. Hemen şöyle evimi kilitleyeyim ki biri gelmesin. Hırsız gelmesin.
Hmm, ben de evimi bu yapacağım.
Kilit o kilit.
Evet.
Bak bak çakala bak, bagajdan girmeye mi uğraşıyor, ne yapıyor?
Kim lan o çakal? Bak benim de evim oldu.
Görüyor musun bu çakalı?
Nasıl kilitleyeceğim ben bu kapıyı?
Kıza bak. Bankamı soyuyor.
Hmm. Ömer evime gelmek ister misin?
Soyucu. Ben
Bak benim evime.
gelemem çünkü şu an çok fena bir şey oldu. Buna basarsam ben ya.
Ne oldu?
Ben oyundan çıktım.
Bir baştan gel.
O, hayır ama tamam hadi baştan gelirim ben.
Oğlum ben evimi geziyorum. Araba koyacağım buraya ha.
Şu oyuna girek mi ya?
Araba alacağım. Ama buna devam etmeliyiz Ömer. Buna başladık bir kere. Bunu çekelim, ondan sonra başka bir zaman onu da çekeriz.
Hemen sonra onu.
Ama benim şarjım yok şu an.
Dur yanına geliyorum.
Bak bak benim evime girmeye çalışıyor kadına bak. Bu lan buradan.
Bak o da o benim eve de girmeye çalıştı.
Kafasını uçuracağım şimdi Ömer ya.
Sonra ben gittim diye seninkine geldi. Benim evime de girmeye çalışıyordu o az önce. Çakal.
Çıkayım da bir dışarı.
Aha eve girdi.
Kilitledim, giremedi ki, kaldı orada. Kaybol lan buradan. Kaybol.
Ha ben bu dışarısı eve.
Hırsız lan bu. Şimdi kendime araba alacağım Ömer.
Oha.
Kendime nasıl bir araba alsam ki?
Tamam. Benim altta oyna şeyim çıksın.
Uuu Ömer.
Oyna.
Arabam niye gelmiyor benim? Arabam niye gelmiyor?
Tamam dur ben de geldim. Hemen peşindeyim. Dostum. Bak şu an seni görüyorum. Yanına geliyorum bak.
Burada mı?
Bak şuradayım şurada. Arkandayım. Bagajına gir.
Lan evime mi geldi?
Ee. Tamam hadi ben kendi evime gidiyorum. Lan benim evimi çalmışlar.
Çalmışlar mı? Benim yanıma gelebilirsin o zaman.
Tamam kanka. Ama ev arkadaşı olmamız lazım.
Gel açtım bagajdan, bagajdan gir gel.
Ya bagajdan nasıl geleyim Allah Allah. Ha. Aha. Dur lan.
Bak artık gel üst kata çıkalım, evimi gezdireyim sana.
Bagajı.
Bak burada televizyonum var.
Ben bu evi daha önce almıştım. Dur ben ben üst kata çıkıyorum.
Gel bak.
Aa.
Lan televizyon izleyecektik, nereye gidiyorsun?
Tamam dur geliyorum ben. Aha oyun bug'ı.
Oğlum köpek.
Bak.
Sen oyun bug'ını boş ver oğlum.
Aha.
Ben burada kötü köpek videosu izliyorum.
Tamam hadi ben de.
Bak gel. Değiştireyim mi?
Neye?
Bakalım başka ne var?
Bak böyle yap. Ben böyle yaptım. Böyle.
Hmm, öyle nasıl yapıyorsun lan?
Bak böyle.
Ha, benim öyle olmuyor ama bak.
Öyle değil bak. Dur bak.
İki parmak.
Evet.
Ha. Okey. Bak Survivor videosu diyor ama buradan kalkalım artık. Nasıl kalkacağız? Böyle kalkabiliyormuş. Hadi gel gidelim.
Zıplayıp kalkıyorsun.
Tamam gel üst kata çıkalım.
Dur kanka işte.
Bahçeme mi gidiyorsun? Nereye gidiyorsun? Futbol sahası mı ne var orada bak.
Şaşırdım.
Bak burası odam benim. Burada uyuyorum.
Bakayım neredesin?
Bak.
Aa güzelmiş.
Evet gel sana diğer.
Aa bak burası da var.
Burası bak, ben burada oyun videolarını burada çekiyorum.
Hmm.
Oynayabilirsin istersen, otur.
Aha.
Bakayım ne oynuyorsun? Çok iyi oynuyorsun lan.
Dur kanka işte açılsın şu.
Hmm.
Senin bilgisayar bozukmuş ha.
Tuvalet var burada, banyo var.
Dur tuvaletimi yapayım. Gerçekten yapıyor.
Sifonu çekmeyi unutma ha.
Ha.
Sonra burada benim bak kapalı kasam var, paralarım var bak.
Azıcık duşumu alayım. Şaka. Her şey yapmıyorum. Elimi yıkıyorum. Yıka bitti.
Hmm.
Gel. Sen neredesin şu an? Bana olduğun odayı söyle.
Evet, şarjım bitiyor.
Sen hem nerede ha?
Dur geliyorum.
Bak merdiven boş. Seni bekliyorum.
Geldim geldim.
Ha, gel.
Seni geçtim.
Aa, nereden geçmişsin?
Açamıyoruz mu burayı? Nasıl açacağız burayı?
Dur, kilit var bak. Yukarıda bak. Tıkla. Şimdi açıldı, gel.
Yok, orası açılmıyor ki.
Ay bak gel.
Sen evden dışarı mı çıkmaya çalışıyordun?
Evet çıktı.
Tamam çıktık hadi, ben kilitledim eve.
Ama açık kilitledim. Görüyor musun? Açık kilitledim. Şimdi kilitle. Tamam artık gel.
Tamam. Pencereleri kapatabiliyor muyum?
Kanka ben kendime ben bir bisiklet alacağım ya.
Pencereleri de kapattım. Pencereleri de kapatayım.
Ben kendime bisiklet aldım. Bisikletimin rengini uyguluyorum.
Lan evime hırsız girdi.
Lan. Kimsin? Kimsin lan?
Lan oğlum evime hırsız girdi, bu kim?
Kapıyı aç. Kapıyı aç.
Dur bir taşıyacağım, çıkaracağım bunu şimdi buradan.
Kapıyı aç. Ha, ben açtım.
Ka- çıktı tamam, kaçıyor.
Kaç. Çıktı.
Kaçıyor, koş.
Kaçsın, boş ver.
Ömer ben kendime araba almak istiyorum. Nasıl alacağım ya?
Dur bak. Ben şimdi seni geberteceğim. Bak buradan alınıyor. Ya bas alt. Ben şimdi onu gebertirim lan. Şurada ben bir silah alayım. Gel lan buraya.
Ben araba almasını beceremedim Ömer bunda.
Bak. Şuraya tıkla bak bak. Buraya buraya.
Nereye?
Bak ne yap. Tıkla. Bunlara tıklayacağım. Ne istiyorsan tıkla.
Tıkla bakayım geliyor mu? Bana niye gelmiyor? Bak yok.
Bana da gel. Neyse.
Yok.
Nerede lan bizi ateş eden?
Sen neredesin?
Ben. Bak ben buradayım.
Benim silahım nerede? Öldüreceğim ben bunu.
Bak ben. Nerede?
Nereden buldun lan silahı? Bana da lazım. Öldürelim Ömer. Bana da silah lazım.
Bak ne yapacağım biliyorum. Bak şu, şuraya tıkla.
Bana da silah lazım.
Şuraya tıkla.
Buldum.
Hah. Al. Ben vallahi bunu al. Gel lan buraya. Ben size kaldım bu arada.
Nerede, kaçtı mı?
Aa. Nerede lan o? Aa. Ben şimdi sizin işinizi bitirmedim mi? Gelin lan bak bak. Çakala bak. Sen şimdi bittin. Bak bak bu bu. Bu bu. Bitti.
Ver paraları ver.
Geber. Geber lan. Aha. Bu da bir gebermeyi bilmiyor ha. Aa, geberttim. Aha burada.
Ömer pompalı aldım.
Bende de pompalı var bak. Bak pompalı.
Ben sevmedim hiç pompalı. Değiştirdim.
Hmm. Tabancayla devam edeceğim ben.
Ben buradan böyle.
Artık korktular bak, vatmat diyor. Geberin geberin. Burası kimin evi? Kapalıymış bak, kapalı yazıyor.
Kanka benim ya benim reset çekmem gerekiyor. Oyun bozuldu. Bak.
Birazdan kapatırız zaten.
Ben de.
Bu ne lan? Cüce var lan.
Nerede?
Kafasına sıkayım o cücenin Ömer. Burada bak.
Aha. Bak burada iki tane cüce var.
<laughs> İki tane şurada cüce değil mi?
Aynen.
İngilizce konuşmaya başladı. Aha iki tane lan ha bunlar.
Evet.
Onları diyorum sandım. İndirelim Ömer bunlara.
Boş ver zaten, onlar senin evini mi aldı? Ama benim oyun vallahi bozdu. Ya zaten birazdan video.
Ömer gel, araba aldım.
Bak dur. Nasıl aldın? Dur ben kendime.
Gel. Çabuk bir turlayalım.
Aa, kanka ben bagajına bindim.
Allah kaza yaptık lan.
Aha saçım görünüyor.
Lan saçın gözüküyor.
He.
Beraber tura çıktık Ömer. Gezelim bakalım ortalıkta ne var.
Ben senin peşinden gelsem insan.
Deneyelim hadi gel.
İn.
Yetişebileceğim bakayım bana.
Dur sen beni bekle. İstediğim şeyi alayım.
Hadi bakayım.
Nerede benim istediğim mod? Bak bak. Ben ne alıyorum?
Al hadi.
Aha.
Bindin mi?
Binilmiyor. Ha. Bindim kankiştom. Haydi yarış başlasın.
Kankayto ben kaçıyorum senden. Beni yakalayamazsın ki.
Nereden yakalıyorsun sen beni? Aha dur geliyor.
Ula ben gittim kayboldum, ben seni göremiyorum.
Bak bak. Şu, şuradasın.
Brooklyn'e gel. Brookhaven. Brooklyn sandım.
Brookhaven'dayım şu an. Biz Brookhaven'dayız derken. Aha. Yakalandın. Gel lan.
Yakaladın canım, yakaladım, ben senden kaçıyorum. Benim benim arabam seninkinden çok hızlı. Senin araban gitmiyor.
Görürüz. Ah, benim, benim reset çekmem gerek kalmadı. Düzeldi. Oyun. Lan. Benim araba yamuldu. Eyvah bin bin tekrar bin.
Ne oldu? Dur ben araba değiştireceğim. Sen orada dur. Ben ne alacağım bak şimdi kendime.
Ne alacağım bari?
Dur ineyim şundan. Yeni araba alacağım.
Ben de kendime yeni araba alacağım. Dur aşağı düşeceğim. Araba kaldı. Arabayı görüyor musun? Dur ben kendi arabamı değiştireceğim.
Benim arabam arabam da burada kaldı Ömer.
Dur ben de değiştireceğim bak.
Ömer bence videonun sonuna burada gelelim. Benim de şarjım az. Gel. Bir araya gelelim.
Kanka.
Evet. Ömer gel. Videonun sonuna geldik arkadaşlar. Bugünkü videomuz buraya kadardı. Görüşürüz arkadaşlar bir dahaki videoda. Sen de bir şeyler de Ömer.
Bu videoyu beğendiyseniz tekrar istediğiniz kadar like atabilirsiniz.
<laughs> Evet arkadaşlar.
Ben gidiyorum.
Hadi görüşürüz Ömer.
Hadi.
Beğeni ve yorum yapmayı unutmayın arkadaşlar.
Bak görüyor musun beni? Ben buradayım.
Abone olursanız da çok seviniriz.
Bak zıplıyorum.
Neredesin bakayım?
Ha?
Oo, hadi bir zıplama partisi verelim, öyle kapatalım o zaman.
İşte böyle. Dur, benim dans bug'ım vardı.
Kıs çık kıs çık çık kıs çık kıs çık kıs.
Benim dans bug'ım vardı.
Ama bunları bir dahaki videoda yapalım, olur mu?
Kanka. Nerede?
Bir dahaki videoda yapalım.
Dans bug'ım yok.
Boş ver sen dans bugünü. Benim şarjım üç. Bir dahaki videoda yaparız.
Nasıl oldu? Aa, geberdim.
Ne?
Kanka geberdim.
Lan! Lan!
Öldüm.
Olamaz arkadaşlar. Kuzen kuzenimi ben ge ben geberttim kuzenimi.
Şaka yaptım. Lan. <laughs>
Lan balık mısın sen?
Evet balığım, bak sırtını yap. Video niye hala bitmedi? Lan.
Çünkü sen hala oynamaya devam ediyorsun. Bitiremiyorum o yüzden. Şu an bitirmemiz gerek.
Tamam çıkalım oyun.
O zaman görüşürüz arkadaşlar. Beğeni ve abone olmayı unutmayın. Ben de şimdi yine bir şeyler bakayım.
Dedim ben. Yeter. Daha diyecek şeyim kalmadı.
Kalmadı mı?
Evet.
O zaman arkadaşlar görüşürüz. Sizi seviyorum.